Yok mu bir AVM? Oo! Şurada bir yerde. Öldü. Gel gel. Doğru, evet. Hayırdır kardeşim? Kıyafet attın. Kıyafetimi istiyorsun. Tamam. Yalnız seni alırsam alırım kıyafetimi. Üstüne giy he, tamam. Herkese selamlar, sevgiler dostlarım. Yepyeni bir pubg mobile bölümüyle One Man Squad olarak aha, tekrar birlikteyiz. Birleş, güzel. Tek başına atlamış bu. Sen de mi squadçısın? Şöyle bir bakınalım arkadaşlar etrafa. Mutlaka gelen vardır ama şu an boş görünüyor. Bak şimdi. Bak bak. Kör olmamak elde değil. Oha. Tamam. Geliyorum. Oraya doğru ilerliyorum. Dostlar ileriye gittim geldim. Adam buraya gelmiş. Nereden dolaştı? Burada bir yerde. Lan. Benim kıyafetimi verdiğim adam bu. Lan var ya. Hemen topla şunları. Topla. Kıyafetimizi artık geri alalım dostlar. Yani zaten kendi kıyafetimiz. Şunları tamam at at. Yeter. Nerede o? Nerede oğlum? Heh. Fişek düştü. Fişeğini de alalım. Şöyle bir canımızı toplayalım arkadaşlar. Lan var ya. Oo. AVM. Abi çok iyi oldu AVM ya. Groza'yı almayacağım arkadaşlar. Hiç 7.62 ile uğraşmayayım. Ulan. Kararsız kaldım. Almıyorum lan. Almıyorum. Ya da alayım lan. <laughs> Beyler alacağım ben ya. Neyse boş ver. Alalım. Aldım gitti. Ya arkadaşlar M4 ile çok iyi sprey atılıyor. Yani uzaklara falan gayet iyi sprey atılıyor. Bomboş yerden gidiyoruz derken bir ses. Bot mu gerçek mi? Şöyle bir yoklayalım.
Evin sol kısmından geliyor. Bot. Bot. Heyecanlandırdın lan. Evet arkadaşlar, gidelim artık buradan. Fazlasıyla zaman kaybettik. Ama umarım güzel bir kill gelir. Ki bu videoyu izliyorsanız beni tatmin etmiştir aldığım kill. Dostlar, military tavaf ettim ama kimse yoktu. Buraya bir airdrop atılmış. Hemen bunu alayım istedim. Aha, araç sesi. Dur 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 dur, şurada. Evet. Gel. Lan. Hadi. Heh. Groza. Hakimiyetin zor bir silahsın ya. Hele uzağa. Bakalım şurada ne var. Abi M4 ile işte 6'yı tak sprey at. Sıkıntı yok. Ama Groza düşündürüyor. Hemen şunda da bakalım. Ya ben bol bol bariyer almak istiyorum ya. Yani ne kadar çok bariyer o kadar iyi. Alınmıyor. At şunları çer çöpü. Tamam. Evet dostlar, buradan bir Tesla'ya bakalım. Biraz önce ses geldi. Evet, bir araç var. Yok mu bir AVM? Oo, güzel oldu.
Oo, muy larga.
Kardeşim eline sağlık. Arap. Bunun kimsesi yok galiba. Bayıldı ama. Yalnız kurt galiba. Neyse biz şu enerjimizi içelim. Dostlar baktım kimse yok. Ben de hemen geliyorum buraya, bir şunun loot'una bakalım. Ondan sonra bir Pochinki taraflarına doğru ilerleyelim. Tamam. 7.62 ihtiyacımızı karşıladık. Başka da bir şey yok. Gidelim. Şimdi haritada çok fazla kişi azalmıyor. Ne bileyim hani böyle kıran kırana maçlar da denk gelmedi. Göreceğiz bakalım. Buradan Pochinki tarafına bir bakalım. Alan zaten orada kapanıyor. Yani alan dışı şu an. Yok mu şöyle Pochinki açıklarında bir squad? Ha? Var mı? Sıkın varsa. Oğlum harita bomboş. Buradan gidelim. Abi bize kill lazım. Gerçekten bize kill lazım. Tesla. Evet burada Tesla var. Tesla varsa adam var. Adam varsa bize rushlamak düşer kardeşim. Ama mantıklı bir şekilde önce şuradan bir bakalım abi. Şurada ha. Mis gibi. Bir bakalım.
Evet. Gördüm. Gir karşıya. Zaten kapılar da açık. Kaç kişi acaba? Yok. Görünmüyor. Oraya bir açalım arkadaşlar. Evet, şöyle karşı evde dursak yeridir bence. Zaten ön taraftaki binaya girdi. Ses, evet. Bir bomba. Gelen var. Lan bot. Boşuna heyecan yaptırıyorsun. Ön tarafa geldi arkadaşlar. Map'teki ayak izi bayağı kızardı çünkü gördünüz. Şurada bir yerde. Öldü. Ölmese de bayıldı. Evet. Güzel. Bir kişi daha geldi. Bir tık dedi ayak izi. Tıktan daha fazlası. Oğlum. Beleş kill geliyor ya. Arkadaşlar ben istemiyorum hani böyle olmasını bu maçın ama. Yani 41. maçımız bu. Hani diğer maçlara bakın. Kıran kırana maçlarımız da var ama bu maç niye böyle oldu ya? Buralardan gelen yoğun bir ses vardı. Ama tabii tam olarak anlamadım. İnceden de şöyle bir takılma doldu yani. Bir bakalım. Ulan. Hadi. Aha içeride. Tesla'da arkadaşlar. Beyaz giyme toz olur. Siyah giyme söz olur. Arap kardeşim sevgiler, saygılar. Evet. Bu kadar. Başka da birisi yok zaten. Bayıldı ama yapacak bir şey yok. Ya arkadaşlar var ya 10 dakikadır geziyorum ya. Şöyle sağlam bir squad denk gelmedi karşıma. Bir gelse var ya. Aha. Koşan birisi. Hadi yok. Lan. Son mermi. Oğlum. Nasıl sekti bu ya? Kontrolümden çıktı. Arkadaşlar mousepad bitiyor. Mousepad bitince <laughs> böyle saçmalıyor.
Yani bot değil de 6x'li bir adam olsaydı, bir de M4'ü olsaydı alırdı ya herhalde. Ya bir de şöyle, oyun basit geçiyor abi. O yüzden hani öylesine oynuyorsun yani. Şimdi neyse. Mansiyona adam aramaya gelsem hiç aklıma gelmezdi. Var ya. Ha? Araç var orada. Adam vardır herhalde yani. Yeni yanaşmış. Evet. Evet. Tek başına galiba bu da. Ya da bir arkadaşı varsa yılanlıyor. Bence yanlış. Bakalım. Araç sesi, Allah'ım çok şükür. Gelin buraya. Gel gel gel. Lan konuşamadım. Gel buraya. Ses yapıyorum. Bak gerçek adamı görünce spreyim nasıl düzeldi. Gel gel. Doğru, evet. Hadi be kral. Kaydırmasan. Tamam. Arkadaşın yok. Bitti. Tamam, burada o. Bir AVM.
Muy larga.
Bu kadar.
U.
Kolay windi arkadaşlar. 16 kilimiz var. Adam bulmakta çok zorlandım. Yani oyun başlarken hani ne bileyim böyle düşünmedim ama en azından sona doğru bir tık boşladı oyun. Ortalarda hatta boşladı. Ama neyse, güzel maçtı. Eğer videoyu beğendiyseniz, içeriğimizi beğendiyseniz bir like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın dostlarım. Sağ olun, hoşça kalın.